Merhaba, şu anda karşımızda Muhammed Laf var. Muhammed, Agile konusunda oldukça tecrübeye sahip bir abimiz. Kendisini yakaladık ve hemen Agile ile ilgili bazı sorular soralım istedik. Muhammed abi hoş geldin öncelikli olarak.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Muhammed abi önce istersen biraz senden bahsedelim, kendinden bahset. Sonrasında da ben sana Agile ile ilgili bir soru soracağım. Onun cevabını alacağız senden mümkünse.
Tabii. 2011 yılında ben Agile'le tanıştım. Product Owner olarak tanışmıştım. Sonrasında hem GSM sektöründe hem bankacılıkta farklı firmalarda Agile konusunda deneyimlerim oldu. Şu anda bir kurumda Agile Koç olarak çalışıyorum.
Evet Muhammed abi. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Agile ile ilgili ilk sorumuz aslına bakarsan biraz tersten gideceğiz biz. Agile ne değildir'e aslında soracağız. Çünkü herkesin kafasında Agile ile ilgili 3 aşağı 5 yukarı bazı bilgiler var. Bu bilgiler kulaktan dolma bilgiler olduğu için bazen yanlış olabiliyor. Bunların üzerinden bir geçmek ve Agile ne değildir diye konuya girmek daha iyi olacak diye düşündük.
Evet.
Bu konuda senden.
Kesinlikle Emre, yani en çok konuşulan konu Agile nedir? Bununla ilgili çok fazla yazı da var, blog da var, çok fazla video da var. Ama Agile ne değildir? Biraz daha aslında az bilinen bir şey. Çünkü Agile'i belki kafamızda çok fazla büyütüyoruz. Agile ile birlikte çok hızlı bir şekilde bütün sorunlarımıza çözüm bulacak. Hayatımız güllük gülistanlık olacak beklentisi var. Ama öncelikle şunu bilmesi lazım bütün dönüşümlerde. Agile bir sihirli değnek değil. Agile hayatımıza girdi. Artık eski sorunlarımız olmayacak gibi beklentiye girmek çok büyük bir yanlış. Çünkü her dönüşüm kendisiyle beraber farklı sorunları getirir. Belki waterfall proje koşarken hiç yaşamadığımız sıkıntıları artık Agile projelerde yaşayabiliriz. Fakat burada Agile'in verimliliğine bakmak lazım. O verimliliği düşünerek bir Agile dönüşüm kararı vermek gerekiyor. Bazı kurumlarda ise bir tool alalım. İşte Jira'dır, TFS'tir var. Bir tool alalım, bir Agile olalım, bir board'umuz olsun, bir renkli post-itlerimiz olsun, Agile olalım beklentisi var. Ama Agile için mindset değişikliği denir, bir düşünce değişikliğidir. Alışkanlıkları değiştirmektir. İnsanın alışkanlığı değiştirmek de çok kolay değil. Bir yolculuktur Agile. Agile bu sebeple bir sihirli değnek olarak bir tool'la Agile olamayacağı bilinmesi lazım başta.
Oldukça açıklayıcı oldu Muhammed Bey. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu önemli bilgiden dolayı.
Rica ederim.
Şimdi Agile ne değildir'i konuştuk. İlerleyen bölümlerde de daha farklı sorularla yine yorumlarınızı rica edeceğiz. Bu değerli açıklamalarınız için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.